Bugün PokemonCraft'ı yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Bu bölüm ne yapıyoruz? Tabii ki de şu elimizdekileri görmüşsünüzdür canlar. Bunlarla Mega Pokemon yapıyoruz. Evet. Bayağıdır Mega Pokemon'lara devam etmiyorduk. Sonunda bir Mega Pokemon yapabiliriz. Hazır mısın Yusuf Emir Bey?
Hazırım, bakacağız, göreceğiz, edeceğiz.
Şimdi şunların hepsinden sana birer tane veriyorum. Charizard bende vardı, sende yok. Slow sende, tamam. Bir de şu. Charizard bende var zaten. Hiç Charizard'ı Mega Pokemon'a değiştirmeme gerek yok. Şunları Gengarit da var. Gengar sende yoktu, al Gengar'la da uğraş. Benim şu 4 tane temel Pokemon'u yapmam lazım. Şimdi isimlerine bakarak yapacağız. Scizorite. Sigi. Bakalım. Oo. Oo, bu jungle'da mı çıkıyormuş? Hadi lan. Hiç inandırıcı gelmedi. Scizor. Bunu ha, yeşil oluyormuşsun sen. Tamam. Ben Yuse Adur Forest diyor. Kiraz ağacı korusu. Huş el değmemiş orman. İşte bunun ilk halini mi bulmam lazım? Benim ilk halini bulmam daha mantıklı. Forest, Hill ve Jungle. Jungle daha mantıklı canlar. Bugün bu yaratıkları bulmayı deneyeceğiz.
Bunları nasıl yapıyorduk ki?
Ya sen onların ilk halini bul yeter.
Tamam, buldum zaten.
Ne ara buldun lan?
Ben de varmış zaten bu.
Ha, bilmiyorum.
Ya ne bilmiyorum.
Ya şöyle yapılıyor. Bir yandan da ben etrafta bakıyorum ya. Topu ona veriyorsun. Sonra bilezik gibi bir şey vardı. Bilezikte sağa tıklıyorsun. Bu ne lan? Sen de Pokemon'sun oğlum.
O bilezik nerede acaba?
Bileziği yapabilirsin. Zor değil ki o. Bir şey diyeceğim. Ben geri zekalıyım. Bu sana TP olacağım. Poke topu almayı unutmuş. Ha bunu mu? Verdin. Bilezik'e sağa tıkladın. Olmuyor mu?
Held item is not Megastone diyor.
Ha onu Megastone'a çevirmen lazım. O bileyici taştan çeviriyorsun.
La söylesene. Tamam.
Bunu bileyici taştan çeviriyorsun. Sağa tıklıyorsun. Gene mi olmuyor oğlum? Yanlış taşım veriyorsun. Ne yapıyorsun? Şu Pokemon'u benimle bir takas et bakayım.
Hayır oğlum işte. Amforezit değil mi bu? Ampharos bu da.
Dur.
Ampharos yani oğlum, ismi aynı işte.
Ampharos. Use a hava. Pokemon Head hava. Bunu bir daha evrim geçirtmen lazımmış galiba.
Hani yok ki onun bir daha evrimi.
Varmış.
Yok. Fluffy bunun o düşük evrimi, sonra Ampharos oluyor işte.
Elinde hava. O diğer Ampharos'un yapımı da şey. Envanter. Oğlum hava kullan diyor lan. Dalga mı geçiyorsun?
Ne havası dayı?
Dümdüz hava kullan diyor. Bunda bir hata olabilir o Pokemon'da.
Ay böyle şansın ta gelmişine.
Pinsir alırım. Yalnız bende şey yok.
Aa, Slowbro.
Poke topu. 2x'lik Poke topları var mı sende ya? Versene bana.
Sende Slowbro var mı?
Slowbro. O şeyde çıkıyor ya. Deniz kısmında çıkıyor. Bende yok.
Haydi oradan, sen net var bu arada ya. Ver Slowbro'yu.
Oğlum ben onu mega yaptım ya zaten.
Tamam, Slowbro'mu ver şimdi.
Hüseyin bana şu toplam verebilir misin? Park topu.
Dur, yeşil ve kırmızı istiyormuş. Ya yapımı basit bunun. Ben yaparım şimdi, dur.
Of, Slowbro'yu ben nereden? Nerede çıkıyor Slowbro?
Oğlum sahil kenarlarına falan çıkıyor. Yazıyor zaten altta ne çık nerede çıktı.
Sablenit tamam be. That Sablenit.
Canlar şunları bir yapalım.
Bu hiç yok bende. Gengar.
Şimdi yeşil ve kırmızı lazım. Gengar elbet bulursun bu arada. Gastly'den mi ne evrim geçiyordu galiba. Öyle bir şeydi galiba. Dur hatırlamıyorum da o kadar. Oh buradan da zaman iyi ki bunu yapmışım ya. At şunu at şunu. Demir mi lazım? Lan burada varmış zaten neyse. Bir de demir lazım galiba. Ver ver. EMC makinasını ben ne yaptım acaba çok merak ediyorum şu an. Hop 43 tane park topu yaptım. Hemen canlar buradan jungle'a. Tamam.
Oğlum bu ne ya? Bir Slowbro lazım bana.
Spinarak, Joltik. Benim aradığım Pokemon'un ismini unuttum, süper. O ne lan? Venipede. Burada buldum bir tane Venipede. Dur bakayım. Bu Monkey. Bu ne? O Mantis. Venipede. Sanki Venipede böcekli bir şeydi ama. Bakayım. Evet böcekli olan. Bu bende var. Scolipede dönüşüyordu. Grafafafai. Ne? Buldum bir tane Grafia Fafai. Jungle'da çok fazla yakalamadığımız Pokemon varmış. Bu mu Grafaf? Bu ne oğlum? Bu çok farklı bir Pokemon. Allah Allah. Lan sen balık mıydın ilk başta?
37 level mi? Slowbro lazım acil dostum.
Dur bakayım. Benim ne üretecektim ben? Scizorite. Heh. Şimdi canlar Scizor'un ilk hali Scyther. Bunun için seyrek, bambu ya da yağmur ormanı gitmemiz lazım. 8 ila 15 ışık levelinde 25. 50. kat mı bu? 25 ile 50. katta mı spawn oluyorsun? Öyle bir mantık mı var? Mesela Pikachu da kaç diyor? 16-32 diyor level range. Yok bu o değil. Dur. Şu Pichu. 1.21 tamam, bunun alakası yok.
Slowbro need. Birleştirelim bakalım.
Scyther bulacağız canlar. Bugün Scyther bulacağız. Şöyle bir bakalım buralarda işimize yarayacak bir şey var mı?
Ha niye olmadı anladım. Çünkü Mega Pokemon sayım fazlaymış. Hangisi benim Mega ki bunlardan?
Çevirdiğim bir tane Pokemon'un Mega ise izin vermez. Onu Mega formundan çıkartman lazım.
Partimde olmasa bile mi?
Olmasa bile.
Oğlum hangisi nereden bileyim ben ya?
Açtığın zaman sana kullandığı itemler gözüküyor ya. Ya zaten bir de belli başlı Pokemon'lar evrim geçiriyor.
Ha, Blastoise.
Spinarak. Ben Spinarak mı diyordum ya oğlum, Scyther. İsimlerini çok karıştırıyorum şu an Pokemon'la. O kadar fazla.
Nasıl Mega formdan çıkarıyorum?
Tekrar sağ tıklıyorsun şeyle. Bilezikle. Hüseyin benim bu gündüz yapmam lazım. Gel sen de bir uyuyalım.
Bir dur, şu an bir şeyle uğraşıyorum.
Normal sağ tıklayacaksın lan. Heh tamam oldu. Bu kadar basit. Hop. Çok da çirkinmiş. Heh.
Lan.
Adam mutasyon geçirtti. Hadi uyu.
Aa, o zaman diğerini bekle, diğerini de şey yapayım ben.
Oğlum bir uyusak mı önce? Hani ben de gideceğim ya Pokemon avlayacağım.
Ya uyuyacağım tamam dur Allah Allah ya, sen keyfimden yapıyorum bunu ya.
Keyfinden yapıyorsun. Yatağa yatağa aynı sürede denk gelecek.
Ya çok konuşma tamam, hadi çok konuşma tamam. Sus hadi.
Tamam.
Bekle. Şeyi göstereyim.
Yok.
Senin ben gelmişini.
Benim Pokemon bulmam lazım. 4-5 tane canlar bakacağız bugün bu arada. Yani hepsi burada bir süre bulamazsam direkt hop diğer Mega Pokemon'un olduğu yere gitmeye çalışacağım.
Ya Ampharos hiçbir olayı yokmuş bu arada. İyi ki de görmedim. Boş ver.
Ben şu an Scyther'de biraz sıkıntılıyım. Çünkü Scyther çıkmıyor kolay kolay. Spinarak, Monkey. Hep böyle daha önce bizim gördüğümüz Pokemon'lar çıkıyor. Ben de olsa da canlar mesela bu duracak. Şu. Pinsir. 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 Jungle. Oğlum bu da mı Jungle? Hayda. Pinsir, Scyther. Pinsir, Scyther. Tamam bu ikisi duracak. Aerodactyl. Lush Caves'te çıkıyormuş lan. Yürü git, ben nereden bulayım onu Lush Caves'te şimdi? Onun sırası değil. Bekle. Bu ne? Şar. Penodi. Lan oğlum köpek balığının mega formu varmış.
Oha.
Aa Ditto var, dur. Herkes bu Pokemon'u al al diyordu. Alacağım. Lan yürü git.
Ne oldu?
Aa ben geri zekalıyım.
Ne oluyor la?
Bana ultra top getirebilir misin?
Mega var, olur mu?
Ultra ultra. Yani usta topu lazım bana.
Tamam, Master işte.
Ha işte o lazım.
Onu diyorum işte, o olur mu? Ah.
Ver.
Neredesin? Neredeyim şu an? Heh.
Yusuf Emir. <gasps> Bu ne biliyor musun? Doğru biliyorsam senin o Mewtwo var ya.
Değil mi? Onun hali.
Onun şey hali evet. Ditto. Ya bunu niye o kadar seviyorlar? Çok da çirkin bir şey. Yani bilmiyorum, rakibin yetenekleri kullanıyor diyorsunuz da canlar, yani bizim Yusuf Emir'le yaptığımız maçlar 2 rounddan uzun sürmüyor ki. Bir ben vuruyorum, bir Yusuf Emir vuruyor, bitiyor zaten.
Benim az 8 de böyle zaten.
Yok hani hadi yükselttik diyelim yani çok anlamı olmuyor. Bu arada Mew kaç level tahmin et.
Scizor lazım bana. 40 falandı galiba.
56.
Yüksek bayağı.
56 yakaladım oğlum direkt. Yani Scizor'u ben de arıyorum. Bir de Sablenit lazımmış. Sablenit'i nereden elde ediyoruz? Sableye. Ben bunu gördüm lan. Ben bunu gördüm. Bellsprout, Wingull. Evde de sinek geziyor, vuracağım kafasına. Bu arada acaba sen şeyden dolayı mı evrim geçirttiremiyordun?
Hayvan hakları.
Bir tane vardı ya senin.
Birden fazla var ya, o yüzdenmiş.
Ha o zaman onu bir daha evrim geçirttiririz. Geçirdin mi bu arada sen onu?
Geçirdim işte. Geçirdim de hiçbir olayı yok zaten.
Ha.
Aynı yani. Sadece kanadı geliyor minnak bir tane beyaz, o kadar. Bir insan biraz farklı bir şey yapar ya.
Olsun. Olsun. Mega mı mega. Bir şey fark etmiyor. Şu an bakıyorum oğlum. Bak şu biyomdan nefret ediyorum biliyor musun? Şu jungle biyomundan. Bambu ormanı bulmuş olma ihtimalimiz ne kadar bizim?
Bilmiyorum.
Yani çünkü bambu ormanında buradan rahat ederiz. O belli. Oğlum çok dar yerler bunlar ya. Ya Minecraft'ta biyom getiriyorlar getiriyorlar. Ulan önce şunları düzelt. Ha çatot bu ne lan? Ha kuşmuş. Ben de bir şey zannettim ya. Dur bakayım belki canlar ben bulmuşumdur. Ha bambu ormanı bulmuşum tamam. Lan burada mı spawn ettin? Oğlum burada Pokemon spawn olamaz ki. Bu ne oğlum? Şurada çok dar alan Stufful diye bir şey var.
Niye?
Ne bu? Bu ne lan? Sen evrim mi geçiriyorsun? Anne. Seni yakalayacağım. Bekle. Seni yakalayacağım. Chatot Butterfly, Venipede, Weedle Weedle Kakuna tamam. Seni yakalayacağım. 31 levelsin, artistlik yapma be. Azıcık levelim var zaten.
Aa.
Gelmiyor. Victreebel. Oğlum seni yakalayıp şuradakini yakalamam lazım. Garip bir şey var orada. Pinsirite'le neymiş bu? Bir şey daha vardı bende. Scizorite. Ben mi yani? Bütün orman o var.
Scizor arıyorum ben de.
Ne arıyorsun?
Scizor.
Bulursam haber ver. Aipom, Aipom, Venipet, Gastly. Gastly var burada. İstersen şey mi dönüşüyordu o? He, sen miydin burada olan? Ulan sen bende varsın. Sen bende varsın. Ya, Meow'i buldum, o bile yeter biliyor musun bana şu an aslında? Mew baya sağlam.
Mew iyi harbiden senin için.
O diş. Oğlum burası ne jungle biyomuymuş be. Ben şu an bakıyorum da Chatot. Chatot lazım değil değil mi bize ya? Pinsirite, Scizorite. Oğlum çok isimleri karışıyor bende ya. Bu ne lan? Spinda. Spinda senin ilk halin var mı? Yok. Allah Allah. Oğlum ne garip Pokemon'lar varmış burada be. Şuna bakacağım, bir de şu. Beedrill var. Chatot. Şuna gideceğim canlar. Veep. Veep şu mu? Tamam bu tamam. Buna hiç gerek yok. Şurada canlar Ambibom var. He sen zaten evrimli ailesi ki oğlum. Beni niye uğraştırıyorsun ki o zaman? Sen bende varsın.
He.
He, ne uğraşacağım ki? Ama şurada bir arı var. Arı matkabı yazıyor. Beedrill. Bakacağım ona. Oo. Sen Kakuna'nın evrimli halisin he. Neyse bunu da çıkacak. Sen bulursan söylersin. Sablenit'e bakacaktım ben. Ha, Sablenit. Deep Dark'ta çıkıyormuş. Deep Dark. Deep Dark neresi diye geçiyor lan? Deep Dark şu şeyin olduğu yer mi? Warden'ın olduğu yer mi? Bakayım. Evet burası Deep Dark diye geçiyor. Ve bana Sableye lazım. Oğlum ben burada Sableye'yi nasıl bulayım? İmkanı yok çıkmaz buradan Sableye bu arada. Havai fişek kullanıyoruz ama ben şu an ufaktan ufaktan bakıyorum, belki çıkar. Allah! Warden spawn olacak. Biraz gezelim bakalım. Belki şansımız yaver gider. Belli olmaz.
Oğlum hiçbir şey bulamıyorum la.
Buralar... Bakayım buralar Deep Dark diye geçmiyor değil mi? Buralar Play... Aa evet. Bir tek Warden'ın olduğu yer Deep Dark diye geçiyor. Bu kadar mı nadirmiş? Sableye. Oğlum neymiş bu be? Bakayım. Mavil diye bir şey var şurada.
Mabil.
Bu mega Pokemon'lar niye bu kadar zor bulunuyor? Ayıptır sorması.
Canım öyle istiyor.
Şüphe, şüphe, şüphe. Sableye. Buldum. Sableye. Canlar şurada. Bakayım. Canlar Sableye. Aha buldum. Vallahi Sableye'yi buldum. Gel buraya. Gel buraya. Vallahi umurumda değil. Usta topuyla yakalarım. Ben burada Warden'la bir 5 dakikadan münakaşa etmek istemiyorum çünkü.
Hayda.
Oğlum Sableye'yi buldum, bana yeter o. Ben daha ne yapacağım? Ki benim cehennemlerden
Nasıl bir münakaşa olacaktı ki?
içimden geçecek. 5 kişi falan geliyorlar sonra.
<chuckles>
Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam, dur. Banet. Banet var mıydı? Sanki Banet vardı. Ben Banet hatırlıyorum. Dur bakayım o ne lan? Ha. Şurada mıymış? Banet burada. Üstümde mi altımda mı? Onu da söylesene keşke. Altımda. Altında da değilmiş. Bakayım. O zaman üstümdeymiş. Neyse çok önemli değil zaten. Ben Sableye'imi buldum ya, o bana yeter. Yani şu seride benim içime en büyük oturan ukde şudur. Hop. Ben bir jungle'a geri döneceğim şimdi. Pokemon fosillerinin bu kadar kazık olmasıydı.
Bu kadar boş bir şey olmasıydı ya da.
Evet yani topluyorsun topluyorsun lan işine yarayacak bir şey de çık her diğer. Her diğer diye Pokemon var. Ha şu köpek Pokemon'muş.
Köpecik.
Ben isimlerini ezberleyemedim ki bunların. 50 tane
Ben bazıları aklımda kaldı ya.
Ya tabi onlardan kalanlar var belli başlı. Mesela Lechlong falan, Sentret'ler, onlar aklımda kaldı da. Hani o kadar çok <laughs> Ampharos'u buldum 51 level.
51.
Ha, ben bunu evrim geçireyim.
Ay maşallah.
Gel bakayım. Ya da Yusuf Emir'de var zaten ya, boşver. Haksız mıyım? Yusuf Emir'de var. Ne uğraşacağım.
Ne var?
Şey, Ampharos.
Ha var var.
Sende olduğu için hiç beni toplama gerek yok. Ben buraya bir gideyim bakayım. Şu an canım bu birkaç yer kaldı. Onlara da bakacağız. Sonra bu Pokemon'ları bir mega yapalım. Starly. Bunlar vardı, hiçbir işe yaramıyor be. Jungle'a geri döneceğiz, belli oldu. Dön bakalım. Chatot, Bells, Drifloon. O ne lan?
Drifloon.
Drifloon.
Ben onu ilk defa duydum.
Bahayım. Ha ya, ilk defa duyduk da biliyoruz. Şey, böyle fener gibi gezen etrafta. Deniz anası ama karada gidiyor falan böyle.
Oğlum ilk defa bir Pokemon gördüm. Bence bunu sen de ilk defa gördün.
Geleyim mi?
Yani istiyorsan gel.
Gelelim bakalım ne görmüş. Bunu mu diyorsun?
Ha.
Surskit. Oğlum bunu ben buldum ki.
Ya haydi oradan be aman.
Oo, Yusuf Emir de var ya hani bizi çağırıyor da boşuna çağırıyor ya.
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Bu adam bunu nasıl buldu ya?
Oo, seni yakaladığın Pokemon kadar.
Çok konuşma.
<laughs> Yani. Neyse ben eve dönüyorum o zaman, bunları evrim geçirteyim. Mew mesela Mewtwo'yu nasıl çevireceğim ben?
Değil mi? Şey mi lazım?
Gördüğüm kadarıyla bu çevrilmiyor. Bu arada Mewtwo'nun bir şey diyeceğim.
Heh.
Mewtwo'nun da şeyi varmış. Mega hali.
Nasıl?
Evet. Mewtonit.
Nasıl yapılır? Ya Mewtwo'yu ben nereden bulayım ya?
Yusuf Emir bence in aşağı Mewtonit bul.
Oğlum o kadar kolay bir şey mi sence?
Oğlum ışınlanıyor zaten.
İn aşağı bul.
Pembe yerleri gördün mü tık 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 aralarına gidip geleceksin. Beyaz bir tane böyle zaten. Direkt Anistarit, Mewtonit X ya da Y'yi bulacaksın. İkisinden biri. Çünkü ikisi de farklı bir hale evrim geçirtiyor Mewtwo'yu.
Bana dostum bana mağara lazım.
Ben de eve gideyim. Oğlum efsanevi Pokemon'u mega yapmak. Yani bunun üstü var mı sence? Ben evimizi bulabilirsem <laughs> eve ışınlanacağım. Ha, buldum. Yani şöyle söyleyeyim, oyundaki en güçlü Pokemon falan olur herhalde o artık bu saatten sonra. Tamam, Rayquaza da güçlü ama bir de megasını yapmış olacaksın. Yani.
Şu an abartıyor kendileri. Abart. Biraz daha abart.
Şey nerede? Mega Kaf sende. Onu ben yapayım bari. Nasıl yapılıyordu bu? Oo, 4 tane elmas. Ya bizim şey ne oldu ya?
Pembe yer bulamıyorum ki şimdi de.
Bizim EMC makinesi ne oldu ya?
Şeyde. Kar biyomunda kaldı.
Ben onu getirmedim mi?
Bence getirmedim. Oğlum pembe yer yok lan.
Bulursun bulursun, ben güveniyorum sen. Vallahi getirmemiş.
Ne nasıl bir hani rengi ne?
Oğlum biz şey topluyorduk ya. Hani beyaz beyaz.
Rengi ne dedim? Rengi.
Zaten üzerine yazıyor. Mevtorinit mi? X ya da Y. MEW bilmem ne bilmem ne işte X ve Y. Charizard'ınki gibi. Ben bu arada bunları aldım can.
Shiny Stone ya. İlk defa böyle bir şey gördüm. Bir tane çıkıyor değil mi her pembe yerden?
Yok ya, 2-3 tane çıkıyor. Ama tek çeşit çıkıyor. Hani elmas.
Aha bir şey bulduk.
Neymiş bakalım?
Anistarit. Anistarit bize hayvan gibi vardı aslında ama. Evet var.
Garkomite diye bir şey buldum. Garkomite.
Garkomite.
Evet.
Bakayım neymiş o. Bu nasıl bir Pokemon lan? Sen neredesin? Sen nerede spawn oluyorsun? Ne, Quartz'ta mı?
Gyaro bilmem ne diye bir şey de buldum.
Quartz'ta spawn olan Pokemon buldum.
Ne güzel.
Bunu hemen canlar. Şuna çevirelim. Bunu hemen mega kafa çevirelim. Sableye'ımızı Sablenit'i verelim. Ve ya ben de bir tane Pokemon'un Mega'da kalmış. Hangisi? Kesin evet Charizard'dır diyecektim. Tabii ki de Charizard. Gel bakalım Sableye. Neredesin lan? Heh, tık. Oo. Bir şey diyeceğim. Çok mega gibi değil ama havalı. Hani onu da söylemeden geçmeyeyim.
O nasıl oluyor tam olarak?
Ulan sen bu kadar büyük müydün? Oha. Ya oğlum ben bu Meow'i ne yapacağım ya? Topla, yalan yok. İşime yaradı da. Bu Meow'i ben ne amaçlarla kullanıyorum?
Aa, Mavilit değil mi? Mavilit.
Yok.
Nasıl?
Mamilit değil. Mew Tivonit.
Hay senin ben.
Mew Tivonit.
Mavi.
Ya Pokemon'un
Böyle bir karakter, böyle bir şey var mı peki Mavi diye? Yok ki oğlum Mavi diye. Aa var.
Yusuf hatta şöyle yap bak, ne yap biliyor musun? Sağdaki arama kısmına kendi Mew yaz. MEW. Orada görüyorsun direkt neye benzediğini. Sana ilk başta kırdığın zaman RAW olarak verecek. Onu gelip Mewtwo'ya çevireceğiz. Şimdi dur, ben bir şey daha yapacaktım. Ha, Sharp. Benim köpek balığı da mega oluyormuş oğlum. O yarım köpek balığı var ya, demiştim bunun yarısı nerede demiştim.
Aha.
O da mega oluyormuş.
Güzel.
Ha, o sende ama. Onu sen toplamıştın. Bende o Sharponit yok.
Sunstone.
Yo yokmuş galiba. Harbiden. Aynen canlar, o Yusuf Emir'de. O yarım köpek balığı. Onu da mega yapacağız. O da aklımızda. Aerodactyl'i canlar Lush Caves'te bulursun diyor. Onu biraz zor buluruz. Lush Caves'te çok gezdik, çıkmadı. Pinsirite ve Scizorit'i bulamadık. Sableye'ı ben buldum. Şunu Yusuf Emir'in Pokemon'undan elde edeceğiz. Ben de evde bakayım, belki başka mega taşlar vardır. Var demiyorum ama vardır belki. Bakalım, belki vardır. Şöyle. Gengarit Charizard X. Bendeki de Charizard X değil mi? Bu da Charizard X. O zaman şöyle bir şey yapayım. Canlar burada antik şehrin orada canlar. Şurada bir yerde aynen. Şunu bir alalım bakalım neymiş bunun içindeki. Oo, ne bu? Alacakaranlık taşı. Bu taşı, bu taşı. Ha, ben de senden bir şey çıkacak diye geldim ya. Aa, bir şey çıktı. Ne bu? Gengarit mi bu? Bannetit.
Ne haber?
Hoş geldin. Bir şey.
Kill çekiyorum, şey geldi bu arada bana. Uf.
Tamam. Güzel.
Haydi bakalım.
Aa!
Bu arada birkaç tane daha evrim geçirtebileceğim şey geldi.
Yusuf Emir.
Ha.
Benim banetim nerede?
Şimdi
Dur. Benim banetim nerede? Aa, bende Sharponit varmış, tamam ver. Ya şuraya insan bir arama kısmı koyar Pokemon'umu aramak için ya.
öncelikle bunu geliştireceğim şimdi izninle.
Hüseyin benim banetim nerede?
Banet ne?
Bu Deep Dark'ta çıkan slime benzeri mor küçükler vardı ya. Heh, buldum.
Hiç fikrim yok. Bak bunu level atıyorum.
Dur bekle. Ben beraber atlatalım. Ben de şimdi hemen evden bir malzeme getireceğim. Şunu çevirmem lazım canlar. Tamam. Ben de iki tane çevirebiliyorum şu an.
Tamam bak şimdi bu bunun level atlamış hali.
Ama gene havalı oluyor be. Ha?
Şimdi bunu level atlayacağız. Bu da böyle oldu.
Oo, bayağı iyi oluyor.
Değil mi? Bu iyi oluyor işte.
Yusuf Emir.
Heh.
Bak. Bu böyleydi. Mega hali böyle oluyor bak. Lan nereye gittin?
Bir saniye. Şu Mewtwo'yu şey yapayım da.
Ben de canlar.
Geldim.
Heh, dur. Hüseyin bak ben de gösteriyorum. Bak bana. Şimdi bak. Hepsini sıra sıra göstereceğim ha. Şimdi bak. Sharp. Bu köpek balığı buna dönüşüyor. Burnu uzuyor.
Dandik. Ben keşke vücudu tamamlansa.
Bu Sableye bak minicik bir şey. Ama bu
Tatlı bir şey oluyor.
Banet. Bu. Bu Hüseyin. Tipini görmen lazım. Bak. Tipine bak.
Aa, bu güzel oluyor da.
Bak bu da sonuncu. Bunun bu mega değil.
Haydo.
Bu normal ayı. Hadi bakalım şu Mewtwo'yu bir geçirdim evrim.
Geçirdim.
Oğlum fazla havalı oldu. Bir normale çevir bakayım tekrar. Oğlum. Acayip tipi karizması değişiyor lan.
Ha, bayağı iyi.
Oo, sen ekiple bununla dolaşman lazım bu arada. Kesin bu ekibinde olması lazım.
Şu geldi bu arada, sende var mı bilmiyorum. Şu geldi. Şu geldi. Bir de bu geldi ayrı olarak.
Gyaro, Garch, Glatit. Bakalım hemen. Belki bende vardır. Bunları da hemen evrim geçiririz. Şimdi Gyara. Gyarados'un evrimi oğlum bu. Bu Gyarados'un evrimi mi? Dur bakayım. Yok ya. Gyarados'un değildir oğlum bu.
Abi bilmiyorum işte, orada olanları aldım.
Al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Oh!
Oo.
Oh!
Bam biri bistan bam bim bam.
Oğlum ne oldu buna?
Bam biri bam.
Oğlum bu bildiğin bayağı bir şekil değiştirdi.
Bam biri bam bam. Öyle bir şey vardı. Bayağı iyi olmuş.
Glatit dedik. Hemen Glatit. Bu Glatit büyük ihtimalle Eevee'yi Boost Pokemon'uyla. Sen Eevee'yi Boost mu yapmıştın?
Hatırlamıyorum ki oğlum Eevee'yi.
Sen Eevee'yi neye çevirmiştin? Bak bakayım ona. Ben Eevee'yi Leafeon'a çevirmişim. Yaprak olana çevirmişim. Sen de suya çevirmiş olma ihtimalim var ama.
Eevee'yi bulabilirsem. Bak Eevee'yi bulamadım.
Glatit yok. Garge. Bir de şuna bakalım canlar son. Garge. Gabit. Gible. Dağlarda çıkan... Oğlum bunu nasıl bulacağız? O kadar gezdik. Gible yazsana, Gible. Oğlum bunu nasıl bulacağız? Gözünü seveyim. Biz o kadar da gezdik etrafta ya.
Harbiden Mountain and Overworld yazıyor. Biraz zor.
Yok ya. Allah şu an bir şey diyeyim mi? 6'şar tane falan mega Pokemon'umuz var. Çok güzel. Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.